Merhaba arkadaşlar, gerçekten uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar uzun bir ara video gelemedi çünkü ben bilgisayara farklı bir oyun yüklemeye çalıştım. Aslında oyun derken bir Minecraft'ta mod paketim vardı benim. Onu denemeye çalıştım. Onu denerken bilgisayar gitti abi. Bildiğiniz bilgisayar artık açılmaz hale geldi. Yani ben de şey yaptım. Uğraştım uğraştım. En azından save'i geri kurtardık. Bu save'i tekrardan yapmıştık ama tekrardan geri kurtardım. Bu şekilde bir şey oldu. Süre oldu. Zaten evdeyiz. Neyse gençler, en son ne yaptığımızı bile unuttum ben. O yüzden şu yemeklerimi pişirmekle başlayacağım. İş olarak. Şu daha fazlaymış. Bu pişsin ilk olarak. Yani evet de şurada pişmiş varmış. Biz bununla idare ederiz şimdi. Örümcek ne yapıyorsun örümcek? Örümcek, seni öldürmem gerekiyor. Çünkü ölmen lazım artık. Örümcek gel. Arkadaşlar şey fark ettim ben. Yeni bir şey fark ettim. Ben fazla şey yapıyorum. Yani tek ben bir tane daha Survivor videosu çeken böyle birini tanıyorum. YouTube'da izliyorum onu da, gayet severek izliyoruz. Adam mesela bahçe biçiyor ya. Bahçe biçtiğini videoya koymuyor. Biçtim diyor yani. Ben böyle yapmıyorum arkadaşlar. Benim tarzım bu şekilde daha doğrusu. Mesela şu yollarda çim uzayınca yaparız demiştik. Çimler uzamış. Şurayı da yapalım. Tamam. Şimdi gençler burası yolumuz. Yolumuzdan geldik. Şu Allah vuruyor lan. Onu öldürmem lazım. Geldi lan. Cesaret nasıl ettin lan sen? Öldü. Öyle kemiğini alırlar işte abi. Bize kemik lazım. Evet şimdi gençlik. Koyunlar. Koyunlar güzel. Koyunlar büyüyor. Devam ediyor yani koyunlar. Aslında bunları bir beslesek güzel olabilir. Bu arada ben beyazı besleyeceğim. Çünkü beyazdan bize bayağı bir lazım. Gelin. Beyaz gel. Gel abisi. Seni beslemeyeceğim. Çünkü senin eşin yok oğlum. Seni beslersem maalesef çocuğun olmayacak. O yüzden benim işime yaramıyor. Öl lan. Geber. Abi niye öyle diyorsun ya? <laughs> Gençler neyse şimdilik gelelim bahçemize abi. Bahçe bayağı büyümüş cidden, pancarlar falan bayağı büyümüş. Şuradan karpuz atlasak bahçeye giriş yaparız. Aynen, baltamı ver abi benim. Kardeş sen niye yan tarafa büyüdün? Ha, tohumumuz yok. Arkadaşlar bayağı bir bal kabağı ekmişiz. Bal kabağı yerine karpuz eksek olmaz mı ya? Şöyle bir 5 tane karpuz tohumu şimdilik yapalım. Karpuz tohumunu elimize ver. Burayı tekrar mı çapalayacağız şimdi?
Vay arkadaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada 6. Tamam, şimdi şurayı da mı şey yapacağız? O zaman buralar karpuz büyüme yeri bölge. Değil mi? Burayı da boz. Bak bozarken değişiyor. Boz abi. Buralar karpuz büyüme bölgesi. Hemen gidip orayı da biçsek iyi olur aslında ama. Neyse şuradan şöyle bir inelim. Buğdayları aslında daha toplamayacağım. Yeter ya, şimdilik gerek yok toplamaya. Tamam. Şimdilik başka işlerle ilgileneceğiz abi. En son elması bulduk. Ne yaptık? Arkadaşlar bazı yerleri keseceğim. Yani uzun gereksiz konuştuğum yerleri falan keserim. Yani verimli bir video yapmaya çalışacağım artık. Şimdi artık koyunu getireyim şuraya. İneğe getirelim. İnek gel abi. Gel. İnek çiftliğine geçelim artık. Gel inek. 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 Mal mısın oğlum? Burada yemek var, gel. Gel. Gel abisi gel. <clears throat> Ben bir yere inek hapsetmiş miydim burada? Etmedik değil mi? Yok. Neyse ya. İneğe de sonra halledelim. <clears throat> Şöyle bir şey yapalım bakalım. Tavuklar ne yapmış? Tavuk. Ne yaptınız aslanlar? Evet. <clears throat> Arkadaşlar ben bir bu bölümde açık maden bulup açıkçası yani açık maden derken şöyle bir maden bulup madene şey yapmak istiyorum. Girmek istiyorum. Tamam, bir tane cücük çıktı. İşe yaradı. Tamam, güzel. Evet, karnımız gene acıkıyor. Evet, buraya bir tane şey yapmıştık. Şunları kıralım. Ha, bunları bir besleyek ya. Dur. Besleyelim. Gel bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi ailemiz büyüyor. Bir tane daha yumurtlamış. Çıkmadı. Evet. Devam et bakalım abi. Evet. Şimdi şuradan yükselelim bakalım. Evet. Şimdi temelini atalım ya. Bir binanın temelini atalım. Aslında bize bayağı bir yani hayvan gibi bir şekilde şey lazım da. Şuraları biraz ormanlaştıralım. Aa, açık maden buldum. Güzel. Tamam, açık maden bulduk.
Birazcık şuralara ağaç dikeceğim. Aslında buraları gelecek bölümde buraları farklılaştırabiliriz diye düşünüyorum. Tamamdır şimdilik galiba. Şöyle devam et bakayım abi. 2'ye bastan kılıç elimizde dursun. Daha havalı duruyor. Şöyle bir çık. Eve bir gir bakayım abi. Bayağı acıktık lan bu arada. Alan büyük abi, bize öküz gibi yemek lazım. Köy möy bulursak bence çok iyi olur. Yok abi taş değil, dur şunları koyalım. Evet şimdi ne yapacaktım lan ben? Ne alacaktım? Ha, yemek. Yemeğim pişiyordu. Ver şunu. Abi seni buraya koyacağım. Seni de buraya koyacağım. Benim klasik şeyim yok mu ya? Her şeyin karıştığı bir. Bura taş ve şey olsun. Tamam. Güzel. Aynen. Bura taş ve maden olsun. Tamam mı abi? Toprak. Toprak toprak. Tamam. Gel abi. Ve 64 kum varmış. Bayağı birikmiş lan bunlar. Şöyle bir düzenleyelim bakalım abi. Evet. <clears throat> Bu da şu alttan biriksin şöyle. Ben böyle düzenli olmayı seviyorum. Bence size de tavsiye ederim. Evet şimdi gençler bir tane daha sandık yap. Yani bir tane dediğim şöyle iki tane. Yap abi. Ver abi bunu. Evet. Bunu da şunun yanına yap. Bu her şey sandığı, tamam mı? Elma melma at bunun içine. Ne var ne yok. At. At gitsin abi. Şimdi bunun içinden seçip alacağım ne var ne lazım ne olmaz diye. Evet, şimdi her şeyi koydum abi. Bize ne lazım? Kılıcımız var. Kürek var. Kürek gerçi madende pek lazım olmayabiliyor ama. Neyse. Madende. Bunları yemem. Bunlar dursun. Karpuz dilimini böyle çok şeylere giderken, keşife falan giderken alalım. Ondan sonra şu lazım olabilir. Kolaylık sağlayacaktır bize. Ondan sonra yemek. Yemeği al. Oku al abi. Bir tane yay yapalım. Şunu da ver. Hatta bundan 3 tane lazım abi. Şu üçünü al, tekini koy. Tamamdır. Başka. Odun lazım olur. %100 lazım olur. Odun al. Merdiven lazım olmaz. Kömür. Şunu alsak bize yeter. Madende her şey belli değil abi. Bir 26'lık da şunu alalım. Pişti. Senden piştin abi. Gel. Tamam, şuraya yemeklerimi dizdim. Burada ne vardı? Madenim var. Demir. Evet, 2 tane demir kazma yapacağım. 6 tane bundan al. Ondan sonra ha şeyi de deneyelim. Gel. Şu 10 taneyi ver.
Bana 10 taneyi ver abi. Tamam. Şuradan da şunun hepsini al. Şimdi size TNT yapımını göstereceğim. Bakın. Şunları şöyle koyuyorsunuz. 2 tane koyacağım. 5 ya. Şuralara da kum dolduruyorsunuz. TNT elde ediyorsunuz. Tamam mı abi? 2 tane TNT'mizi aldık. Bunu aşağı elmas bulduğumuz yerde de patlatacağım. Şimdi bize bir tane flint lazım. Bir de demir lazım. Ben bir tane daha demir alıyorum yanıma. Tamam mı abi? Şimdi şuna 2 tane demir kazma yapıyorum. Kalan demire de set mi yapsam kendime ya? Set yapalım abi. Tamam. Şimdi pantolon, ayakkabı, kask, kıyafet. Ver abi. Evet, akşam oldu. Uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Neyse. Evet abi, bunları yaptım. Şimdi bunlar bize lazım. Ha, bir tane de yay yapayım. Abi yay böyleydi. Allah Allah. Abi yay. Dur bakayım ya. Yay nasılydı gençler? Yay şöyle. Böyle bir şey değildi herhalde ya. Abi yapabildiklerimizi açıyoruz. Tümü tamam. Ha, yay nasılmış? Ha, ters yapmışız biz. Tamam, yayı al abi. Kamp ateşi yapabiliyormuşuz. Güzel. Ha, ama demirimiz bol. Gerçi kaç demirle yapılıyormuş lan? Aa, güzel, ben bunu bilmiyordum bak. Bizim makas da yok abi. Bir tane makas yapsak gerçi. 2 tane de demir. 5 tane demirimiz kaldı ya. Neyse tamam. Meşe odunu yapabiliyoruz. Taş. Duvar nasıl yapılıyordu? Ha. Bak bu yapabildiklerimizi göstermesi iyi olmuş. Hoşuma gitti abi. Aynen. Tümünü göster. Demir parçası. Lan gaz göz yazı sandım ben ha. Neyse. Uyuyalım abi. Uyu. Uyuduk. <clears throat> Evet gençler, şimdi. Yemek memek başka yok, kalmadı. Gidiyorum. Hadi madene inelim ya. Açık madene iniyoruz. Enderman'in gözüne bakmamaya çalışalım.
Enderman bizim içimize edebilir. Neyse tamam, şu şekilde ağacı yaptığımız bölgelere doğru. Abi dışarı çıktık, direkt yemek ihtiyacı sağladık ya. Seni yiyorum lan koyun. Bak bak seni yiyorum bak. Bak bak. Bu senin yemeğin bu. Seni yiyorum ben şu an. Neyse gıcıklaştırmayalım hayvanları. Şimdi bize küser müserler. 3 tane okumuz var abi. Etrafta şey falan yok mu ya? İskelet ölüsü mölüsü. Bunların böyle şeyi çıkıyor. Aa, mavi koyun. Abi mavi koyun yapacağız. Mavi boya yap yap. Bir tane daha yap. Mavi boya yap. 2 tane mavi boyamız oldu. Oley lan. Süper abi var ya. Bir tane de şimdi maden bulup oradan şey bulursak, eğer meğer çıkarsa süper olur. Lan nasıl vuruyor bu? Tamam. Şimdi abi. Şurası arı kovanı. Şu şey tamam, ben giriyorum. Dur lan, bura şeymiş. Ha, şuradan girelim bir. Buraya ışık koymuştum herhalde. Girerim diye. Tamam. Buraya hiç girmedim ama ışığını koydum. Şuradan gidiyoruz derken direkt zombi beye yakalandık. Zombi senden havuç veyahut da patates çıkarsa bir sevinirim. Ama çürük et çıktı maalesef. Abi şunları şuraya alacağım. Bunlar şimdilik sonraki iş. Tamam. Kürek de sonraki iş. Tamamdır abi. Demirimizi al. Demir önemli. Lan demir al dedim. Ha. Ha al abi al. Al al al, demir önemli. Tamamdır, bitti. Şimdi abi bize çakıl lazım. Hadi yukarıda da varmış. Oley abi, yukarıdakini görmemiştim. Al abi, al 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 al. Alayını alalım, al. Heh. Arkadaşlar artık daha sık Survivor atacağım. Yani Survivor diyorum ya. Survival bölümü atacağım. Daha sık atacağım. Şimdi şöyle gelelim. Lan. Aa. Ben burayı full maden sanmıştım da. Neyse şunu da şuraya koyalım. Mob spamlanmasın bari. Aynen abi. Mob spamlanmasın. Neyse ben burayı şey sanmıştım ya. Vallahi sevinmiştim abi ya. Şey buldum diye seviniyordum. Nereden çıktık abi biz? Ha, ev ta uzakta kalmış. Evet. Şunu alalım. Ondan sonracığıma Şuradan. Nereden bulmuştum lan ben? Ağacı ektik şuralara. Ha. Tamam. Gir abi buraya. Buraya meşale koymadık. Yeni giriyoruz. Demiri al. Çıkarken alamayız. Demin bug oldu arkadaşlar. Beta sürümü de değil. En son sürüm 1.15.2 mi ne? Bayağı bir en son bak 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 lag oluyor bak. Bak bak görüyor musun? Arka taraf gidiyor. Lan oğlum ya. Beni hayal kırıklığına uğratmayın abi. Orayı da ben burayı da maden sandım. Bir adam akıllı maden yok mu ya? Abi. Bir tane maden ineceğiz alt tarafı. Bizim kazdığımız madenden mi devam edelim geri? Bence de ora mantıklı geldi arkadaşlar. Mağaradansa yani bizim kazdığımız maden daha güzel. İn abi. İn in in. İn abi. Evet indik. İndik şimdi buraya geldik. Buraları aramıştık hep. Devam et abi. Evet maden bulduk. Devam etmiyor değil mi artık? Çok karışık bir şekilde kazdım ben, böyle kazmayı severim. Devam et abi. Tamam şimdi şuralardan ne yaptık? Döndük buradan bunu bulduk. Buradan da arıyorduk daha. Şey bitti değil mi? F3. F3. Kaçıncı kattayız? 12. Ara abi tamam. Devam et. Kaz kaz kaz. Lambamızı koyalım. Devam et abi. Tamamdır. Şunların içini aramaya devam ediyoruz. Bakıyoruz abi. Evet. Şöyle gelelim. Arkadaşlar bu arada size söylemem gereken önemli bir konu var. Şu benim telefonda yaptığım Minecraft şehri vardı ya. Bizim bir takipçimiz onu indirmiş. Cidden çok mutlu oldum ben bunun için. Adam şehri değiştirmiş abi. Yani <laughs> değiştirmiş derken bayağı bir şehirde böyle benim yaptığım şeylerin üzerine gelişmeler falan yapmış. Yani böyle 10 numara bir şey olmuş. Bana map'i gönderdi. Ben de videosunu çektim. Büyük ihtimalle yarın veyahut da diğersi gün yayınlarım. Telefondan çektiğim için onu hemen çektim. Ben daha değişik şeyler yapıyordum böyle. İnşaatı falan geliştirecektim. Adam neler yapmış. Sen inşaatı geç. Hiç ağzım açık kaldı benim yani gençler. <laughs> İptal oldum ben yani. Adam bir yapmış şehri böyle. Gelişmeye müsait, ilham veriyor. Oynadıkça şeyin geliyor yani. Oynayasın geliyor.
10 numara yapmış. Neyse şuradan 1-2 kat çıkalım da. Şimdi 12 13 oldu. Şöyle 14'te falan arayalım ya. Aynen. Yeter bu kadar. Şuradan arayalım. Gene kızıltaş çıktı. Kızıltaş en azından ben bir sistemler falan denerim ya. Gerek oluyor, lazım oluyor kızıltaş. Kızıltaş gerekli. Şimdi gençler bir tane çakıl biz bulmuş muyduk geçmişte? Şu ne? Bu çakıl mı abi, ne? Küreğe versene bir. Kürek. Ney bu? Yok. Çakıl bul bir tane ya. Bize şey lazım. Şu. Tamam. Bize flint lazım. Hah çıktı. Çıktı flint. Flint çıktı. Gel abi. Gel abi. Ver abi sen bunu bana. Şuraya koy abi. Tamam. Tamam. Çok güzel abi. Şimdi gençler. Bombayı patlatıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız gençler? Oğlum yoruma biriniz hazırız yazın lan. Vallahi şu an çok gaza geldim. Şurada patlatacağım. Gömüyorum gençler TNT'mize. El yapımı TNT'mizi, Creeper'lardan ürettiğimiz TNT'yi. Gömdüm. Gümletiyorum. Haydi bismillah. Gümlettik, patlıyor gençler. Uzaklaştım ben. Vallahi gümlettik ha. TNT kayboldu. Evet. Şunu koy abi şuraya. Kazmamı ver. Hadi oğlum bir şey çıksın. Lan oğlum lanet olsun, hiçbir şey çıkmadı ya. Tüh. Neyse şuradan devam edelim de. Aa, altın çıktı. TNT işe yaradı gençler. <laughs> Vallahi işe yaradı. Bak. Şuradan şey yapmıştım. Zaten biz altını bulacakmışız arkadaşlar bak. Şuradan geldik ya. Altını zaten bulacakmışız biz. TNT bir işe yaramadı. Vallahi. Tamam. Şimdi şuradan altının çıktığı yere koyuyorum. Tamam mı gençlik? Altının çıktığı yere koyuyorum. Gümletiyorum. Hazır mısınız? El yapımı TNT'miz gümlüyor. Evde TNT nasıl yapılır? Evet. İzliyoruz. Gümlede. Bakıyoruz. Hadi bir mavilik. Abi kızıltaş çıkmış ya. Tüh. Yanlış yerde mi arıyoruz? Anlamadım ki. Neyse artık TNT biriktireceğiz. Şey yapacağız. Ne yapalım? Şuradan devam edeyim.